Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yasihhu akdun nikah. Tamam. Bir şey değil. Yani nikahın onsuz olmadığı şeyler. Yani o olmasa nikahın olmadığı şeyler. Diyor ve la yasihhu akdun nikahi illa bi veliyyin ve şahide adli. Nikah akdi hani Şafilere göre veli ve iki adil şahit olmadan sahih değildir. Nikah akdi sahih değil. Yani veli olacak ya da iki bir veli artı iki şahit, adil şahit. Ve yeftekiru veli ve şahida, tabi veli de şahitler de ihtiyaç duyarlar ila sitteti şeraite. Altı şart, yani bu şartlar da veli ve şahitler de olacak. Tamam, zaten şimdi diyecek veliler kim olur? Mesela baba varsa babadır, kardeşleri de onlar şimdi gelecek. El İslamu, ikisi de Müslüman olacak. Veli de şahidi adli de. Ancak bazen eğer kadın zimmi ise, hani Müslüman zimmiyle evlenebiliyor ya, o zaman velisi şey olmuyor da, Müslüman olmasa da olur, o gelecek. Bu istisnadır. Vel buluğ, balik olacak. Öyle değil mi? İkisi de. Şahitler de veli de. Vel aklu, ikisi de aklı olacak. Şahitler de veli de. Vel hurriyetu, ikisi de özgür olacak. Ve zükuretu, erkek olacaklar. Vel adaletu, ikisi de adil olacak. İlla ennehu la yeftakiru nikâhu zimmiyeti ila İslamil veli. Anlaşıldı mı? Bak burada mesela dedi ya, zükuret de burada şartlar. Şahitler de Şafilere göre Şafii, şahitler de adil, erkek olacak. Tamam. Zaten veli erkek olacak, şahitler de erkek olacak. Mesela annesi evlendiremez. Adil olacaklar. İlla, illa bak. Ennehu la yeftakiru nikâhu zimmiyeti ila İslam veli. Dedik gelecek ya, bak geldi. Yani zimmi kadının, zimmi dediğimiz yani Müslümanların anlaşması altında olan gayrimüslimlere zimmi diyorlar. Yani anlaşmışlar ve Müslümanlar onları koruyorlar. Onlar da vergilerini veriyorlar. O zimmi, Müslüman bir zimmiyle evlenirse o nikahı velinin Müslüman olma, olduğu olmasına ihtiyaç duymaz. Yani gerek yok. Tamam, Müslüman olmasa da olur. Bir de vela nikahul emet ile adalet seyyidi. Eğer mesele efendi kendi cariyesini evlendiriyorsa o, o, o efendinin yani o seyyidin adil olmasına gerek yok. Ve evlel vulat, bak velilerin en önceliklisi el eb. Önce baba varsa babadır. Yani bize velisi olmaz ya, önce baba. Sümmel ced, baba yoksa dededir. Tabi dede ebül eb. Ebül üm değil. Ebül eb, baban babası. Sümmel ehul eb, sonra ana baba bir erkek kardeşi onu evlendirir. Ana babasıyla onun bu erkek kardeşi ana babası bir olan. Yani e, öz kardeşi diyorlar ya. Sümmel ehul eb, sonra babaları bir erkek kardeşi onu evlendirir velilerin içinde.
Sümme İbnül Ehlil Eb, sonra li ebi vel üm. Sonra yeğeni, yani kardeşin oğlu, yani o kardeşi de hem anne hem baba bakımında bu kızla şeydi, kardeşti. Yani o o yani e, abisinin diyelim ya da erkek kardeşinin oğlu, o, o erkek kardeş anne babaları birdi bu kızla. Ama o erkek kardeş olmadığı için mesela o, onun oğlu, o yeğen yani evlendirebilir. Sümme İbnül Ehlil Eb. Sonra İbnül Ehlil Eb sadece yani babasıyla babaları bir olan e, kız, babaları bir olan o, o kardeşin oğlu onu evlendirebilir. Yani kızın babasıyla o bu yeğenin babası baba, bab, babasının babaları birdir. Kızın babasıyla bu kişinin babasının babası. Ama e, tümmel am, sonra amca. Tümme ibnuhu, sonra amcanın oğlu ala hazi. Yine mesela amca, yani baba anne tarafında amca. Yani amca nedir? Amcası yani kendi babasının kardeşi. Yani kendi babasının kardeşliği de yani o amcayla o baba o, o babasının anne ve babaları bir. Sonra babaları bir. Sonra bu amcanın oğlu yine hangi amca oğlu ama ana babaları bir olan amca oğlu. Yani o bu kızın babasıyla o amcanın ana babası bir olması olması gerekir. Ondan sonra yani böyle bir amcanın oğlu. Sonra sadece babaları bir olan amcasının oğlu. Yani amcanın babası değil. Amca zaten amcasının oğlu zaten amcasının oğludur. O amcayla babasının babaları birdir. Kızın babasının babaları. Amcasının ve babasının babaları birdir. Ama amcası olmadığı için o amcasının oğlu onu evlendirir. Anlaşıldı mı? Nereye geldik? Feyda udimetil asabat. Diyelim ki asabeler yok. Asabeler bunlar. Bunlar yok. Ne olacak? Fel mevlel mu'tiku. Onu azat eden kişi. Anlaşıldı mı? Azat eden erkek varsa, bu kız da azat edilmiş bir kişi o onu evlendirecek. Mesela onu onu azat eden eğer bayansa, o bayanı kim evlendiriyorsa bunu da o evlendirecek. Anlaşıldı mı? Diyelim ki mesela tamam azadlisi var ama erkek değil. Erkek olmayan veli olmaz nikahta. O zaman o, o onu azat eden bayanın şeyleri, asabeleri onu evlendirecek. Anlaşıldı mı? İşte burada o, oraya bakacaktım. Bu şeyde diyor, diyor yaşıyorsa o onu azat eden, o zaman o, o onu azat eden şeyin e, asabaları, nesepteki asabaları. Ama yaşamıyorsa diyor, mesela diyelim ki onu azat eden bayan yaşamıyorsa, bu onun azatlısı olan bu kızı o ona veli olan. Tamam. Orada bir ibare var, tam anlaşılmıyor İbn Kasım'da. Ya bir şey getir bakalım. Tamam. Oraya bakalım.
Evet. Tamam. Ben anladığım kadarıyla orada da şey diyor. Yani vela demiş, meler vela alel mu'takati yapmış, bence o yanlıştır. Belki yani zevvece atikata melehul vela alel mu'tikati yine. Yani velisi olan, mu'tikat velisi onu evlendirir zaten önceden dedik. Ya da o o o o veli, velisinin şeyi, oğlu ya da oğlunun oğlu. Anlaşıldı mı? Yani normal asabelerde oğul yoktu. Anlaşıldı mı? Mesela diyor baba de, demedi mesele kendi oğlu yoktu şeyin içinde. Buraya bir bakalım. Tamam. Buna getir yani. Bu olmuyor. Nereye geldik? Sümme asabatu asab, yani onu azat eden kişi sonra as asabalar, asabeleri, yani o, o yoksa onun asabeleri. Asabeleri yok saydıklarımızdır. Yani babası, dedesi, babası, babasının dedesi, kardeşi böyle. Anlaşıldı mı? Tümel hakim, ondan sonra hakim yani o bölgenin ya da kazisi. Hakim yani illaki hakim olması, hakim varsa hakim, hakim yoksa şey. E, ve la yecuzu en yusar, yani hakim ya da hakimin vekaletiyle iş yapan kazi gibi. Ve la yecuzu en yusarriha bi hutbeti mu'teddetin. Caiz değildir. Tamam. En yusarriha yani kişi tasrih etmesi bi hutbeti mu'teddetin. Ee, evet. Yani iddede olan bir kadının istemesini açık söylemesi caiz değildir. İddede olan. Mesela kocası ölmüşse dört ay on gün arba'atu eşhur ve aşra, evet. O iddesi var. Mesela eğer e, boşandıysa işte talakı bayin olsun, işte talakı reci olsun diyor Şafilerde. Anlaşıldı mı? Ee, yine e, orada da mesela tasrih etmez. Bayin talakla da boşandıysa, reci talakla da boşandıysa e, iddede onu şey etmez. Yani açık bir şekilde istemez. Tamam.
Yani mesela açık nedir? Mesela dese uridu nikahaki. Seninle evlenmek istiyorum. Tamam, evlenmek teklifi açık ama. Eyvallah Mele Muhammed. Şükren. Tamam. Nereye geldik?
Yecuz.
Dedik ve la yusarha bi hutbeti mu'tedet. Yani iddede olan birisini istemesini açık bir şekilde söyleyemez. Yani ister e, vefat iddesinde olsun, kocası ölmüş olsun, ister talak-ı bain olsun, mesela üç, üç boşamayla boşanmış ama iddededir. Ya da rıcı olsun, mesela bir boşamayla boşanmış, kocası onu geri alma hakkı var. Yani fark etmez. Şey, açık bir şekilde seninle evlenmek istiyorum diyemez. Ama o yüzden yu'arridela. Tarid yapabilir. Anlaşıldı mı? Aslında hutbe diyor sanki bu hitbettir. Hitbet. Yani kadın isteme hitbettir. Sanki nasıl i'rab etmiş?
Bir hutbe.
Hitbet yok mu? He? Ve yecuzu en yu'arride laha tariz edebilir. Ona lügate bak. Tamam. Yine şey getir, ona bak. Tamam. Ee, Bacuri. Yani hutbe, yani hutbe kullanılsa da hitbet sanki bunda daha fazla kullanılır. Tabi zaten asli odur. Ama istimalda mesela hutbe daha fazla cumada okunana tahsis edilmiş. Hitbet de yani zaten buna niye hitbe diyor? Orada da hutbe okuyorlardı. Yani Bismillah, elhamdülillah şey diyorlar onun ki ama yani isteme bu ona hitbe sanki istimalda daha fazla kullanılır. Ona bakalım. Tamam. Burada hutbe yapmış ama ona bakalım. Ve yecuzu en yu'arride laha dedik tarid caizdir. Yani tabi tarid şeydir. Öyle yani üstü kapalı şey ediyor. Tamam. Yani mesela herkes seninle evlenir. Sen iyi birisisin anlamında. Yani ümit verir ama şey etmez, açık söylemez. Ve yunkih ve evet en en ve yen en yu'arride laha ve yenkihaha ba'de inqita iddetiha. Anlaşıldı mı? Yani tarid eder ve idde bittikten sonra bunu onunla evlenir. Tamam. Ve nisa'u ala darbey. Tabi kadınlar iki çeşittir. Teyyibatin şey var. Bir sefer evlenmiş yani dul dediğimiz. Ve ebkar bir de bakire kadınlar var. Tamam. Bak demiş mesela seyyib nedir? Menzalet bekaret var. Bi vat'in helalin ev haram. Yani kızlığını kaybetmiş. İster helal bir şekilde kaybetmiş olsun, ister haram bir şekilde. Bikir de onun tersidir. Yani İbn Kasım dediği o. Anlaşıldı mı? Fel bikru, bikru olan yani bekaret bakire olan yecuzu lil ebi vel ceddi icbaruha ale nikah. Baba ya da dede, babasının babası onu nikaha zorlayabilir. Yani bunlara veliye mücbir diyorlar. Tamam.
E, ve seyyib ama şeyse, seyib ise yani bekarını kaybeden la cüz tezvicuha, onu evlendirmek caiz değildir. İlla ba'de buluğiha ve izniha. Baliğ olacak ve izin istenecek. Veliye mücbir onun için yok. Seybe için veliye mücbir yok. Ha, veli evlendirecek ama onun izniyle evlendirecek. İzin vermese evlendiremez. Mesela kız küçük ise evlendiremez. Küçük ise. Bak bunu çağına gelmeden çünkü izni olacak. İzin de o zaman itibarsızdır. Dolayısıyla onu evlendiremez. Çok çağına gelmeden. Ama normal bakire kızını evlendirebilir. Yani evlendirdiği zaman illaki hocaya verecek manasında değil. Nikahı kıyar. Ondan sonra büyüdükten sonra ona teslim edilir. Anlaşıldı mı? Duralım burada. Vel muharramatu bin nas. Ama burada çok uzatıyor. Oradan sen bunu, buna bana bulsan şimdi yahta getir, ben merak ettim bu şeyi. Veya bakarım da o, o ibareden ben şey ettim. Merak ettim. Bana getirirsen iyi olur.